Daltonlar Çetesi bu kez de onlara kafayı taktı. İddiaya göre üç milyon euro haraç istediler.
Daltonlar Çetesi sadece bir haftada bilinen dokuz ayrı suça karıştı. O Daltonlar Çetesi geçtiğimiz günlerde on milyon lira haraç istedikleri bir iş yerini kurşunlamıştı. O
İstanbul'un göbeğinde Haliç Köprüsü'nde bir otomobil yaylım ateşine tutulmuştu.
Daltonlar Çetesi, çoğumuzun çizgi filmlerden tanıdığı tren baskınları ve soygunlar yapan kardeşler olarak bilinir. Ancak bu kez o çizgi filmlerdeki karakterleri bile masum bırakacak kadar tehlikeli bir çete olarak Türkiye'nin gündeminden hiç düşmüyor. Eski zamanların at hırsızlıkları ve tren baskınlarının yerini motosikletlerle gerçekleştirilen suikastlar, uyuşturucu sevkiyatları, yurt dışında tavuk keser gibi adam öldürmeler ve sınırları aşan mekan baskınları aldı. Bu çete, bir Türk çetesinden çok tarzlarıyla Meksika çetelerini andırıyor. Meksika'daki karteller düşmanlarını bir avcı gibi takip eder ve onları araçlarında, evlerinde, kendilerini en güvenli hissettikleri yerlerde vururlardı. Hatta öyle pervasız adam öldürürlerdi ki, internette Deep Web'de infaz videolarını görenler onların acımasızlıklarıyla tanınırdı. Eskiden ülkemizde mafyanın karakterinden bahsedilerek videolar sonlandırılırdı. Ama işler değişti. Eski mafya grupları birer birer içeri girerken, birçoğu yurt dışına kaçarken, yerlerini Türkiye'de daha önce görülmemiş şekilde nereye bağlı olduğu bilinmeyen ve herhangi bir ahlakı olmayan çete grupları doldurdu. Eskiden ailesinin yanında insanlar öldürülmezken, uyuşturucu okullardan uzak tutulması gerektiği söylenirken, küçük çocukların eline silah vermek acizlik sayılırken, eski mafya gruplarının bu gelenekleri tamamen sona erdi. Şimdi ise polise silah sıkan, uyuşturucuyu elinden gelse beşikteki çocuğa satacak olan, ahlaksız, aile bağları olmayan ve nerede olduğu fark etmeksizin insanları tarayan bu tip çeteler sokakları doldurdu. Peki bu nasıl oldu? Ekonomik istikrarsızlık ülkemize girdiğinde ve yurt dışından baron ithal etmeye başladığımızda, bu baronların ülke içinde çatışmalarını yürütebileceği ve döviz üzerinden ödeme yapabileceği bu tip çetelere ihtiyaç doğdu. Arz talep yarattı ve şatafatlı hayat, marka kıyafetlerle piyasaya giriş yapan iki üç kişi, sosyal medya platformlarında sergiledikleri lüks yaşamla okumanın bir gelecek sunmadığını düşünen, hayata dair umudu kalmayan gençleri etkiledi. Bu durum gençlerin bu tür çetelerin elinde oyuncak olmasına neden oldu. Peki kimdi bu Daltonlar Çetesi? Çetenin lideri gerçek adıyla Berat Can Gökdemir, bin dokuz yüz doksan yedide Büyükçekmece'de doğdu. Aslen Erzurum Kürtlerinden olan Berat, suç dünyasına adım attığında henüz çok gençti. Gerçi şu an içinde çok yaşlı sayılmaz. Hatta ünlenen bir suikast çetesinin lideri olduğunu düşünürsek.
Dalton'un suç geçmişi oldukça eskilere dayanıyor. İlk kayıtları hırsızlıktan. Fakir bir aileden geliyor ve aslında o da ekonomik durum ve eğitimsizlik nedeniyle oluşan bu yaşam döngüsüne kurban verdiğimiz birisi. iki bin on altıda cezaevine giren Berat Can, burada Dalton lakabını aldı. Bu lakabı almasının sebebi, organize bir arkadaş grubuyla cezaevinde bile tırnakçılık yapması ve bunu diğer hırsızlar gibi kaçamak şekilde değil, darp ve cebir kullanarak ama planlı bir şekilde yapmasıydı. Bu durum, onun aynı şekilde planlı ve gerektiğinde şiddetten kaçınmayan bir ekip olarak hareket eden Daltonlar çetesini hatırlattı ve bu nedenle Dalton lakabını aldı. Cezaevinden çıktıktan sonra da suç işlemeye devam etti. Ancak son girdiği cezaevinde edindiği bağlantılar artık onu yeni bir suç ligine sokacaktı. Hayatını hiçe sayması ve beklentisiz bir adam olması nedeniyle cezaevinde üst ligdeki abilerinin dikkatini çekti. Bu kişiler onu kendi işlerinde kullanabileceklerini düşünerek önünü yavaş yavaş açmaya başladılar.
Hasımlık yapacaksanız kardeşlerinizin kanını alın, öyle hasımlık yapın. Böyle kolpa yapmayın.
Kafadan kontaks, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı s- ama.
Suç dosyası basit hırsızlık ve gasp olaylarından suikast ve haraç kesmeye kadar uzandı. O dönemde ona bir katkı sağlayan bir durum da vardı. Popüler olduğu dönemde geleneksel mafya yapısı artık şirketleşmiş, sokaklardan çekilmiş, sokakta yeni türden bir organize suç örgütü sistemi oluşuyordu. Kendine yer bulmakta zorlanmadı ama hakkını vermek gerekir ki diğerleri gibi çabuk yok olmadı. Türkiye'deki çetelerin iki bin on beş yılında yeniden güç kazandığı bu dönemde, devletin gençler üzerindeki güvensizlik duygusu, iş imkanlarının azalması ve ailelerin çocuklarını okutmaya maddi gücünün kalmaması, ardından pandeminin patlaması ve bir neslin kaybolması bu çetelerin ortaya çıkmasının en büyük nedenleriydi. Orta direk aileler fakirleşmeye başlarken zenginler zenginliğine zenginlik kattı ve fakir kesim daha inebileceği yer olmadığı için zenginleşen ve suçtan çekinmeyen üst tabakanın maşası olmaya başladı. Nasıl mı? Daltonlar çetesine yüz bin dolar yolla, zaten işi hırsızlık olan çetenin bir bireyi bir motor çalsın, arkasına kaybedecek bir şeyi olmayan bir çocuk yerleştir, eline bir silah ver. Tabii bunları yapmadan önce onu yedir, içir, pahalı kıyafetler ver ki sana tapsın. Bin doları çocuğa harca, doksan dokuz bin doları Daltonların liderine kalsın. Suikast düzenlensin, çocuklar paketlensin. Burada kaybeden kim? Ülkenin kaybettiği bir gençlik artı bin dolar. Kazanan kim?
Parasıyla adam öldürten bir üst tabaka ve doksan dokuz bin doları cebine indiren çete. Tabii kazandı diyebilirsen, o paraya taparak bir gün bir yerde ümitsiz bir kişi tarafından vurulmayı bekleyecek. Bu organizasyon böyle işlerken, sahipsiz kalan gençlerin bu şatafatlı mafyatik hayata uyum sağlaması gecikmedi ve Daltonlar çetesine büyük bir katılım olmaya başladı. Bu da yükselişi getirdi. Ancak bu hızlı yükselişin bedeli ağır oldu. Daltonlar çetesinin lideri Berat Can Gökdemir ve diğer çete üyeleri nihayetinde çifte müebbet hapis cezalarıyla karşı karşıya kaldılar. Bugün cezaevinde müebbet hapis cezasını çeken birçok genç, bu tehlikeli yola sürüklenmenin acı sonucunu yaşıyor. Büyük figürler, suçtan elde ettikleri paraları yurt dışında harcarken, onların yerini cezaevlerinde dolduran gençler oldu. Tabii bu isimlerin arasında hikayenin başında akıllı davrandığı için çeteleşen Berat Can Gökdemir yoktu. O da yurt dışına kaçanlar kervanının içindeydi. Berat Can Gökdemir, suçla adeta dalga geçen biriydi. Öyle ki pandemi döneminde canı sıkılınca işlediği suçlardan bıkıp bir haftada elli bir eve girip hırsızlık yapmıştı. Mahallesinin altın çocuğu olarak tanınıyordu. Hırsızlıktan elde ettiği parayla çetesini hırsız çocuklarla genişletip organize hale getirmişti. Ancak artık hırsızlık yetersiz kalıyor ve kalıcı, çok para kazandıran bir çetenin lideri olduğunu anlamıştı. Çetesindeki hırsız çocukların yetenekleri hızlı ve pratik olmalarıydı. Belki maddi yetersizlikten dolayı akrobasi, motosiklet yarışçısı olacak gençler, hırsızlıkla paralarını kazanıyor ve hayal ettikleri yaşamı yaşadıklarını sanıyorlardı. Adam öldürmenin de onlar için sorun olmayacağını, hırsızlık yaptıkları birkaç yerde kuyumcu öldürerek, girdikleri ev veya iş yerindeki insanları öldürerek göstermişlerdi. Şimdi onlara sadece önlerini açacak bir üst perdeden birisi lazımdı. Bu da yine Türkiye'de ismi yeni yeni duyulan ve Sedat Peker'in yurt dışına kaçtıktan sonra destekleyerek büyüttüğü Barış Boyun'du.
Bükersin, öldürürsün, ölürsün. Zaten niçin yaşıyoruz ki? E para için abi kardeşe namlu doğrultur mu kardeşim? Ya da kardeş abiye doğrultur mu? Kim para için abisine namlu doğrultur? Kim para için kardeşine namlu doğrultur? En büyük namussuzdur.
Barış Boyun, ortağının cinayetten içeri girmesiyle Boyun çetesini oluşturmuş ve İstanbul'da söz sahibi olmuş suç liderlerinden biriydi. Eksiği ise hızlı iş çözecek ve rakiplerini ortadan kaldıracak bir organizasyonun olmamasıydı. Kendi organizasyonunu da geleneksel figürlerden dolayı oturtamamıştı. Silah ve para sorunu olmayan Boyun, Daltonlar çetesinin önünü açtı ve operasyonlarında kullanmaya başladı.
Resmen bir bilgisayar oyunu gibi parasını verdikten sonra İstanbul'da öldürtemeyeceği kimsenin olmadığı bir döneme girmişti. Boyun, restleştiği herkese suikastler düzenletiyor. Suikasti düzenleyenler yakalansa da neden bunu yaptıklarını söylemeden içeri giriyorlardı. Daltonlar artık hırsızlığın yanına suikasti de ekleyip büyümeye devam etti. Ama eksik kalan bir alan daha vardı: uyuşturucu. Uyuşturucudan elde edilen gelir çok büyüktü. O kadar büyüktü ki Daltonlardan sonra ismi duyulan ve uyuşturucu alanında olan herkes onlardan daha çok bilinir oldu. Daltonlar da gayet iyi biliyordu ki büyümek daha fazla pis iş gerektirirdi. Barış Boyun yasa dışı silah üretimi konusunda tekelleşiyordu. O kadar büyüdü ki ülkenin Osmanlı'dan bu yana içinde barındırdığı saraylar ailesine bile kafa tutacak duruma gelmişti. Tabii Peker'in bu konudaki katkılarını da unutmamak gerekir. Ancak Boyun uyuşturucu sektöründe de vardı. Sadece tek bu alanda olmadığı için yeterince büyük değildi. Bu alanı da kapatıp kendini dokunulmaz hale getirmek için Daltonlarla yeni bir işbirliği yaptı. Daltonlar kendi bölgelerinde ve yurt dışı uyuşturucu sevkiyatlarında artık söz sahibi olacaktı. Ancak bu işbirliğinde onların ana görevleri Barış Boyun'un anlaştığı çetesiyle arası bozulan Uğurcan Gündoğmuş'un işlerini halletmek, dağıtım ağlarının güvenliğini sağlamak ve korumalığını yapmaktı. İşte bu, Boyun Çetesi, Gündoğmuş Çetesi ve Daltonlar Çetesi'nin ortak iş yapmaya başladığı anlar oldu. Bundan sonra ortalık çok karışacak ve kendileri güç kazandıkça İstanbul'daki diğer çeteler de bu gruba karşı birlik olup güç kaybetmeye başlayacaktı. Gündoğmuş Çetesi, Daltonlarla yapılan ortaklıktan oldukça memnundu. Hatta o kadar memnundular ki kutlama videoları çekip Nurtepe'den Dalton'un doğum gününü havaya ateş ederek kutluyorlardı.
Tepeden Can Dalton'a selam olsun. Doğum günü kutlu olsun.
Tak tik tak, sahte bir bomba.
Tabii bu saygının karşılığında Daltonlar da boş durmadı ve güç birliğine dayanarak ilk eylemlerini Anucuların bir numaralı isimleri olan İnan Anucur ve Serhat Anucur'a İstanbul'da seyir halindeyken kendi klasiklerinden olan motorlu suikastle düzenlediler. Bu saldırı ile artık Boyun Çetesi, Gündoğmuş Çetesi ve Daltonlar Çetesi'nin ortaklığı resmileşmiş oldu. Anucurlar bu saldırının cevabını vermekte gecikmedi ve İstanbul'da Gündoğmuş ve Daltonların yoğunlukta bulunduğu mahallelere silahlı saldırılar düzenlediler.
Bunu gündüz vakti yapmaları da ne kadar cüretkar olduklarını gösteriyordu. Bu savaşın büyüyeceği artık çok belliydi. Son saldırılarda Serhat Anucur'un tutuklanması ile birlikte Anucurlar da güç kaybetmeye başlamıştı. Daltonlar hız kesmiyor, Anucur çetesinin güç ortaklarından Halil Ay yeni hedef oluyordu. Uğurcan Gündoğmuş'a olan borcunu Anucurlarla arasında olan husumetten dolayı ödememişti. Bunu da ondan Anucur çetesi istemişti.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim, sen biliyorsun film değil gerçekler.
Anucur çetesi, Halil Ay'a, Gündoğmuş çetesi ortadan kalktıktan sonra onların bölgelerini vaat etmişti. Zaten Bağcılar'ın uyuşturucu kontrolü elinde olan Ay bu teklifi reddetmedi ve Anucurlar çetesi ile ortaklığını sürdürüp borcunu ödememeyi tercih etti. Sosyal medyadaki etkisi ve korkulan bir figür olması nedeniyle artık Daltonların yeni hedefi Halil Ay'dı ve Türkiye'nin gündemine oturacak, Türkiye'de yerleşmiş savaşa dahil olan tüm çeteleri etkileyecek bir eylem olan Haliç suikastı gerçekleşti. Saldırıdan kurtulan Halil Ay, hem polisten kaçmak hem de gücünü toparlamak ve durumu analiz etmek için Fransa'ya kaçtı. Ama garip bir durum vardı. Halil Ay, sosyal medyada yayınladığı mesajları Daltonlar veya Gündoğmuşlara değil, direkt muhatap gördüğü Barış Boyun'a veriyordu. Çünkü her şeyin arkasında onun olduğu biliniyordu. İtalya'dan Daltonlar, Gündoğmuş ve kendi çetesini kontrol altında tutan Boyun'a karşı Halil Ay, Anucur cephesini güçlendirmişti ve olaya Boyun'la husumeti olan Ferhat Mardin,
Ferhat Mardin'e dil uzatıyorsunuz. Çakallar! Hangi hayallerdesiniz oğlum siz?
yani Red Kitler çetesini de dahil etti. Biliyorsunuz ki o dönemlerde Red Kitler ile Daltonlar çok karşı karşıya gelmişti. Artık sokaktaki gücü Red Kitler sağlayacaktı. Red Kitlerle beraber olaya Emrah Ayverdi de dahil oldu ve ilk hedef kontrol altında tuttukları bölgelerde Boyun, Daltonlar, Gündoğmuşlar adına iş yapan kim varsa saldırmaktı. İş çığırından çıktı. Daltonlardan birini gördüğü hastaneye kadar kurşunladı, ardından Gündoğmuşlar saldırılarına devam etti, Daltonlara suikast yaptırmaya devam ettiler. Bu şekilde devam ederken iplerin tamamen koptuğu İzmir'den bir haber geldi.
Biz kötü bir oyuna geldik emmi. Bizi kötü yaptılar.
Yazgıdan başkası olmaz oğul. Yüreğine taş basacaksın çaresiz.
Acı dindirecek taş var mı ki?
Bulunur oğul.
Bulunmaz emmi.
İzmir'de Anucur çetesinin bir numaralı ismi öldürüldü. İnan Anucur'un bedeninde yaklaşık otuz kurşun tespit edildi. Daltonlar çok büyük bir iş başarmıştı. Daltonların elemanı Gülbey Dilsiz'in gerçekleştirdiği bu işte bu ismi unutmayın. Çünkü biraz sonra bu ismin yine sansasyonel bir olayını anlatacağım.
Neyse, İnan Anucur'un ölmesiyle Anucurlar bir lider kaybetse de Daltonlar bir isim kazandı. İnan Anucur'un en yakın arkadaşı Sinan Memi, şimdiki adıyla Dalton Şalbo satmıştı.
Biz sokaklardan geldik oğlum.
İnan Anucur'un arkadaşı olan Memi, yanına gelme bahanesiyle konumunu öğrenip bu bilgileri Daltonlara vermişti. Olay sonrası Daltonlar ekibine katılan Sinan Memi artık Dalton Şalbo olarak anılacaktı. İnan Anucur'un ölmesiyle yerine Sinan Memi geçti ve savaş daha da kanlı olmaya başladı. Çete liderini kaybeden Anucurlar güç kaybetmeye devam ediyordu. Yaptıkları hiçbir karşılıkta istediklerini alamıyorlardı. Acilen bir toparlanma sürecine girmeleri gerekiyordu. Sinan Anucur, daha rahat hareket etmek ve polis baskısından kurtulmak için Fransa'ya kaçtı. Akabinde planlar yapıldı ve yeni hedef belliydi: Berat Can Gökdemir. Bu hedefin öldürülmesiyle yeniden güç kazanıp karşı grubun sokaktaki silahlı gücünü dağıtmış olacaklardı. Hemen planlama yapıldı. Haliç suikastından sonra Gürcistan'a kaçan Dalton'a Abhazya'da suikast düzenlenecekti. Ancak ne yaptılarsa Dalton'un izine ulaşamadılar. Çünkü bir süre Abhazya'da ikamet eden Berat Can Gökdemir, daha rahat hareket edebileceği, savaş olan ve denetimi aşabileceği Ukrayna'ya geçmişti. Çetenin ikinci ismi olan Yoldaş Dalton ise hala Abhazya'daydı. Yoldaş Dalton takibe düştü, konum bilgileri verildi ve sonucunda operasyonla Emircan Yılmaz hayatını kaybetti. Suikasti Azeri tetikçiler gerçekleştirdi. Bu, Daltonların kaybettiği en büyük isimdi. Saldırılar daha da çirkinleşti ve İstanbul katlanılmaz şekilde bir suç artışına sahne oldu. Polisin ve devletin dikkati artık tamamen bu olayların üzerine odaklandı. Dönemin bakanlarının değişmesiyle birlikte yeni kadro tamamen çeteleşmenin üstüne giderek uluslararası sorun çıkarmadan bu organizasyonları yok etmeye yönelik operasyonlar yaptı. Bu operasyonlar sonucunda ilk etkilenenler Anucurlar oldu. Hücre evi baskınında polis öldüren Anucurların iki numaralı ismi Ozan Anucur yakalandı.
Abi on kişinin arasında A K'lerle kaldık. Uzi'lerle kaldık.
seksen yedi yüz elli merkez, tamam, yüz elli iki muhabere yapamayabilir, benimle yapın muhabereyi.
Kaçtı.
Tamam, tamam, tamam.
Akabinde diğer çetelere de operasyonlar sürdü. Ama önemli bir konu vardı. Ozan, polis operasyonundan iki saat önce Fransa ile iki telefon görüşmesi yapmıştı. Görüşme yaptığı kişi Halil Ay'dı. Ozan bir saat önce Halil Ay'ın sevgilisinin Berat Can Gökdemir'le olan eski ilişkisini öğrenmişti ve Halil Ay'ı uyardı. Halil Ay dalga geçerek telefonu kapattı. Ardından Ozan, Anucurların bir numarası olan ve Fransa'da bulunan Sinan Anucur'u aradı ve aynı bilgiyi verdi. Ardından Sinan Anucur da Halil Ay'ı aradı ama telefon görüşmesi esnasında bir gariplik oldu ve hat kesildi.
Az önce size İnan Anucur'un katili olan Gülbey Dilsiz'i unutmayın demiştim. Anucurların verdiği bilgi doğruydu. Halil Ay'ın sevgilisi, Halil Ay'ın konumunu günler öncesinden Daltonlara satmıştı. Berat Can Gökdemir, dört kişilik bir suikast timini Gürcistan'dan Fransa'ya geçirdi. Fransa'da silah teminini sağladı ve konuma yönlendirdi. Dört kişilik suikast timinden iki kişi Halil Ay'ın önünde kaçış için beklerken diğer ikisi de eve doğru giriş yaptı. Eve giren ilk isim Gülbey Dilsiz'di. Halil durumu fark etti ve arbede çıktı. Arbede'de Halil Ay, Gülbey Dilsiz'i öldürdü. Halil Ay da yaralanmıştı. Eve giren ikinci kişi Halil Ay'ı kurşun yağmuruna tuttu. Halil Ay yaralı şekilde yere düştü. Suikastçıya iki talimat verilmişti. Birincisi Halil Ay'ı öldürmesi. İkincisi ise görüntü almasıydı. Halil Ay'ı öldürürken videoya aldılar ve bu videoları internette yaydılar. Bu suikastla birlikte artık oyundan Halil Ay da çıkmış oldu. Daltonlar daha da güçlenmişti. Anucurlar ise hem Ozan'ın yakalanması hem de Halil'in ölümüyle bitme noktasına gelmişti. Son bir şansları kalmıştı ve son güçleriyle artık uluslararası dikkat çekecek ve gözleri Türkiye'ye çevirecek bir saldırı gerçekleştirdiler. Yunanistan'da altı Türk'ün öldürülmesi olayı. Barış Boyun'a bağlı altı tetikçi Yunanistan'da tespit edildi ve yüz elli bin dolar verilen Sırp tetikçiler tarafından öldürüldü. Kendine gelmeye çalışan Anucurlar bir şok daha yaşayacaklardı. Anucurlar lideri Sinan Anucur, Fransa'da bir çevirmede yakalandı ve tutuklandı. Artık Anucurlar çok zayıflamıştı ama yeni seçimden çıkmış Türkiye artık bu çeteleşmeye tahammül edemiyordu ve Ali Yerlikaya ile birlikte çetelere operasyon düzenlemeye başladı. Tabii yurt dışındakileri de unutmadı. Interpol ilanları ile birlikte çete liderlerine de operasyon başlatan devlet artık çeteleri yakın takibe aldı. Devletin operasyonları ile daha da çığırından çıkan çeteler daha fazla saldırı yapmaya başladı. Daltonlar, internet kafe, galeri ve araç içi suikastlere devam ediyor. Anucurlar da karşılık vermeye devam ediyordu. Bunun sonucunda polis operasyonlarla mahallelere girdi ve tetikçilere yönelik operasyonlar düzenlemeye başladı. Öyle bir duruma geldi ki her hafta Daltonlar çetesinin çökertildiğine dair haberler çıkıyor. Her operasyonda otuz kırk kişi gözaltına alınıyordu. Sonrasında çok büyük bir haber geldi. Barış Boyun İtalya'da yakalanmıştı ve en önemlisi bu operasyon Türk ve İtalyan polisinin ortak operasyonuydu. Belki de bu çetelere vurulacak en büyük darbe buydu. Uzaktan çeteleri yöneten Boyun yakalandı ve Türkiye'ye iade edildi. Eğer yakalanmasaydı olabilecekler korkunçtu. Otellere, sarallara ait alüminyum fabrikalarına canlı bombalı saldırılar düzenlemeyi düşünüyordu.
Ama ilginç bir olay vardı. Yıllardır süren çatışmada kan kaybeden Daltonlar ile Boyun'un arası açılmıştı. Hatta öyle bir durum haline geldi ki, Boyun sosyal medya platformlarında Ukrayna'nın gülü seni öldüreceğim gibi kayıtlar paylaşıyordu. Herkes bu kayıtların Volkan Rençber için yapıldığını sansa da olay çok farklıydı. Bilindiği gibi Abhazya'da olmayan Berat Can Gökdemir, Ukrayna'da sahte Ukrayna pasaportuyla kaçak yaşıyordu ve vaat edilen güce değil, hedef haline gelen bir çete durumuna düştüğü için artık Barış Boyun ile hasımdı. Boyun, her yerde Berat Can Gökdemir'i arıyor ve tespit ederse öldürecekti. Dalton da sürekli yer değiştiriyor ve Türkiye'deki ekibine Boyun çetesine saldırılması konusunda talimatlar veriyordu. Boyun, Daltonların kontrol edilmemesinden şikayetçiydi. Ona göre devletin radarına girmelerindeki en büyük sorun Daltonların bu pervasız eylemleriydi. Ki nitekim bu doğruydu. Hesapta olmayan tek şey Boyun'un yakalanması ve bu kadar hızlı iade edilmesiydi. Barış Boyun iade edildikten sonra susma hakkını kullandı. Ama şöyle bir gerçek vardı ki artık İstanbul'daki güç dengeleri son seçimden sonra değişmişti. Artık bilindik çeteler güç kaybetmiş, operasyonlarla beli bükülmüş, eski güçlerinden çok uzaktı. Bunlarla beraber diğer illerde yapılan Ayhan Bora Kaplan gibi operasyonlarla ise tüm dengeler değişmişti. Artık liderleri yakalanan tüm çeteler gibi Daltonlar çetesinin de kaçınılmaz sonu yaklaşıyordu. İtalya'da Barış Boyun operasyonunu duyan Berat Can Gökdemir ilk defa tedbirsiz bir şekilde hareket ediyordu. Aslında onun en büyük özelliği iz bırakmaması ve bulunamamasıydı. Belki de tüm düşmanlarının yakalanmasından dolayı mı bilinmez ya da yakalanma korkusu mudur, plansız bir yer değiştirme organizasyonu yaptı. Unuttuğu tek kısım, Boyun yakalanmadan önce Dalton'u arıyordu ve yerini tespit etmek için bir ekip yollamıştı. Barış Boyun'un tutuklanmasından hemen sonra Dalton'un yeri tespit edilmişti. Ama Boyun'un tutuklanması ile işler değişti. Suikast ekibi yetersiz kaldığı için ve operasyonun başarı oranı düşük olduğu için öldürmek yerine tespit edilen konum bilgilerini Rus yetkililerle paylaştı. Rusya'ya yeni geçmiş ve yeri tespit edilen Berat Can Gökdemir, Belarus sahte pasaportuyla Rusya'da yakalandı. Rusya'da cezaevine atıldı, Türkiye'nin iade talebi gecikmedi ama henüz bir sonuç alınmadı. Peki Daltonlar çetesi bitti mi? Çok güç kaybettiler ama henüz bitmediler. Berat Can Gökdemir'den sonra çetenin başına lider boşluğundan faydalanarak Timoçan lakaplı kişi geçti ve yeni Daltonların lideri oldu. Timoçan, liderliğini pekiştirmek için ilk olarak sıfır bir dizisinden tanıdığımız Cengo karakterine Kıyma dizi setinde saldırı düzenletti. Kafasından yaralanan Cengiz Han Yurtsever olayı ülkede büyük bir yankı uyandırdı.
Ardından Fergio Hauser haraç olayı patlak verdi ve yine gündeme geçti. Bu olayla medyadan inmeyen ve bitmedik mesajı verildi. Son olarak da Hakan Çağlayan, lakabı Casper Hakan olan kişiyi Sırbistan'da infaz ettirdi ve istediklerinde yurt dışında da eylem yapabildiklerini göstermeye çalıştı. Güncel olarak Halil Ay'ın yeğeni Yusuf Ay ile sosyal medyada birbirlerine hakaret eden Timokan, Daltonların bitmediğini ve kaldıkları yerden devam ettiklerini göstermeye çalışsa da, asıl gerçek, Haliç suikastinden sonra çıkan olaylar ve bu suikastin onları ünlü etmesi sonucunda aslında faydasından çok zararını gördüler ve çete bitme noktasına geldi. Peki bu sadece Daltonlar için mi geçerli derseniz, hayır. Anucurlar, Gündoğmuşlar ve Boyun Çetesi de çok fazla güç kaybetti ve aslında devletin kontrol altında tutabileceği seviyelere getirildi. Bunların yerini ise sızan bilgilere göre Siirtli Naci gibi isimler doldurmaya başladı. Daltonlar Çetesi'nin nasıl başladığını ve nasıl bu noktaya gelip güç kaybettiğini en detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım artık şu Daltonlar dosyasını sonuna kadar kapatır ve bu konuda bir daha yeni videolar çekmek zorunda kalmayız. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.